Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir yeni videomuzda birlikte duruyorum arkadaşlar. Sizlerle birlikte bugün hemen söylüyorum sizce ne oynuyoruz? Golf Brawl Stars oynuyoruz. Ama bakın hiçbir karakter atmadım. İlk bir star hediyesinden yapalım. Hadi bakalım buradan bir karakter çıkacak mı? Karakterleri almayacağım bakın. Burada hediyelerden çıkarmaya çalışıyorum. Destansı bakalım ne çıktı. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın, bastım. 200 like. Ender. Bir efsanevi çıksa. Benim gözüm pardon. Bunlar sınırsız. Buradan karakter çıkacağına inanmıyorum. Bakalım açtık. Bakalım. Allah mega kutu. Bana büyük kutu değil mega kutu verilmiş. Açtık. Bir mi? Nasıl lan? O mega kutu açtık. 3. Grom.
I go now.
Yes. Colt.
Time for trouble.
Bir, iki, iki. O ne nasıl? Oh my god.
Don't mess with the
Ben istesem bunları ben tek de açabiliyorum yani. Hiper şarjımı açalım. Konuşamadım. Kolta. Tamam. En son şimdi sonra da kostümleri 9. Bakalım kaç açıyor? 6'da. El Primo is winner.
El Primo!
Bir daha yanıyor. Nita. Lan şey. Rosa.
Rosa is my name, Botany is my
Rico. Oğlum ne oluyor Byron?
Try some
Bu ne oldu? Videonun sonunda şeyi deneriz. Çok güzel lan. Omega kutular çok güzel. Sonra bir şeytan elmas falan. 14. Hadi ben bir change çıkarmaya çalışıyorum sadece. Yan artık. 6. Bismillah. Poco.
Let's get this party started.
Abi bu bir süper enderleri bitirelim.
Don't mess with the
Destansı. Lan süper ender. Bas. Ne çıkıyor? Burak. Al.
Time to move to the boombox.
Artık süper enderlerden falan verir. Süper açılıyor. Ben bunu bir açayım. 11.
Ya gel artık. Yanmıyor mu? Yanacaksın ki. Heh. Karakterimi ver bakayım sen. Ver.
Go, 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 go!
Go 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 go. Bakalım şeytan açalım bir. Ne olur Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bir şey yapacağım. Ne yapacağım bakın. Bundan bir şey çıkacak. Efsanevi. Hadi hangi karakter veriyorsun? Nasıl? <laughs> Bu kadar efsanevi çıkarmışım. Bari bir şey verseydin. Karakter. Hızlı hızlı açıyoruz. Bir daha geldi bakalım. Nani! Tamam severim. Niye bağırdım ben ya? Ya yavaş açılıyordu. Öyle kutu bakalım. Açalım. Dur. Bunlardan bir şey çıkmıyor. Harbi ki çıkmıyor bak. Bazen çıkıyor ama. Size bir şey yapacağım bak şimdi. Bekleyin ben bir şey yaparım. Ya omega kutu. Açtım. 10. 6'da yanacak. 6'da parlayacak. 5'te parlayacak. Tamam yanmayacak. Aa, bazılarında parlamıyor. <laughs> Savaş kutusu. Açtım. Ya savaş kutusundan zor zor karakter geliyor zaten. Omega kutu. 3 mü? Colette. Dynamike. Hiçbirisi. Hadi. Omega kutu. 11. Bismillah. Green.
Another day, another dollar.
Abi hadi ya. Bakın ya yeter. Tamam yarabbim. Hızlı geç, hızlı geç. Tamam. Tamam. Şeytan hediyesi. 10 tane şeytan atacağım. Bir şeytandan bir. 2. Ya siz bunları eğlendirmiyorsunuz. Ha yeter. Yavaş başlıyor. Bir şeye bakalım. Allah'ım yeter ya. Ben neye bastım, ben şeytana bastım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Ne? Kaç karakter çıkarmışım? 20. Güzel. Ben bunu fullleyeyim, geliyorum hemen. Allah'ım ya bir şey beni bırak. Nasıl şeyler varmış? Uzun kollar. Çok güzel bu. Bunu alıyorum. Ver ver. Allah'ım tövbe estağfurullah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bunu da alıyorum. Ücretsiz veriyor. Oy adamsın. Süpersin. Hasarımızı alalım. 110 elmas. Allah'ıma şükür ya. Yeter. Ne alalım? Çok güzel ha. Ben bunu aldım. Şunu da ya ben bu kostüm. Lan çok tatlı. Ben deneyeceğim. Karakteri deneyeceğim direkt. Bir fulle bakayım sen şunu. Burada da tabii kalkanımızı alalım. Kostümlerini bir deneyelim. Hadi. Acaba nasıl bir karakter? Ya tek karakteri biliyorum zaten.
Nasıl böyle vuruyor kritik. Kritik ortadaki mesela bak. Uçuyor bir anda, anlıyor musunuz anlıyor. Oyuna eklendiği zaman çok güzel olur ya bu. Bakın vurduğunda şey oluyor, görüyor musunuz? Hızlanıyor. Böyle. Şimdi buradan devam ediyoruz. Hadi efsane. Bekleyin hemen. Arkadaşlar efsanevi çıktı. Efsaneviden ne geliyor? Colette kostümü geldi. Woo! <laughs> Ya Allah ya, olmuyor olmuyor olmuyor. Ne yapacağımı biliyorum ben. Ben ne yapacağımı çok güzel biliyorum. Ben bunu şimdi yükledim. Aman çok yeni bir karakter.
Says lights out.
Hadi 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 Juju'yu alayım hadi. Değiştir hadi. Hayır hayır istemiyorum, hadi değiştirme ya. Ben ya abim ben niye her yeri biliyorsun? Hadi bakayım omega kutulardan devam ediyoruz. Basın. 12. Oh my god. Frank. Hadi bismillahirrahmanirrahim. 10 elmas, oh my god. Çok işime yarar ha bunlar. Açtım. Gözüm kapalı bakın. Arkaya atıyorum. Allah'ım inşallah parlıyordur. Parlamıyor. Parlasa zaten bir garip bir ses geliyor. Şöyle orada burada bak. Aa parlamış. O bir daha parlamış, ne gelmiş?
Just will fix it.
Bunun için arkama mı döndüm lan ben? Hey Deadpool bak beni dinle. Otur sen evde bastım bekle. Hiç mi? Hiç sevmiyorum. Acaba bakın ben bu videoda bütün karakterleri açar mıyım? Ya ne alaka, ben niye ona bastım? Hadi bakalım omega kutu. Hadi Kenji çıksın. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Tamam speak. Ya okuyamıyorum.
Bekleyin. Şimdi ben şeytan hediyesinden bir 3 tane açacağım. Sonra da melek hediyesinden 3 tane açacağım. Tövbe estağfurullah. Ya da 6 tane açayım. Evet, 6 tane açalım, 6 tane. Oyunu silerim bak, sinir etme. Supercell. Supercell. Kaldı 5. Ya karakter çıkabiliyor da. En çok kostüm çıkıyor. Kaldı 4. Kaldı 3. Ya bir şey çıksın. Kaldı 2. Ya yavaş geliyor ya. Kaldı bir tane. Hadi bakalım. Asım. Ne geliyor? Aç gözlülük var bak. Aç gözlülük var. Hadi bakayım şimdi de Melek'ten 6 tane. Melek'ten ben bir şey çıkacağına inanmıyorum. Gerçekten inanmıyorum. İkinci. Üçüncü. Dördüncü. Beşinci. Ya altıncı da bir şey çıkacak. İnanıyorum bakın. Bakın melek bence güzel şeyler vermiyor. Arkadaşlar şu an bir tane karakter çıkartırsam bütün karakteri maxlayacağım. Bütün karakterleri alacağım. Yes! Fang çıktı. Bir tane daha çıkar mı? Çıkar. Hadi bakalım bütün karakterleri alalım. Artık kostümlerini de alalım. Ben dediğimi yaparım. Kaç karakter? 10 mu? 26 karakter olmuş. Şu an şeydi çok merak etmiyordum. Ediyordum. Yudu. Şimdi bakalım ne yap? Burada. Buraya giriyorsunuz.
Let's go get
Şunu alıyorsunuz. Çok pahalı bir ya. Doğru. Ha doğru. Unuttum, kaç gündür oynamıyormuş. Bütün karakterler geldi. Ha bakın bütün karakterler geldi. Bütün karakterlerimiz var. Bir de bunları alıyoruz. Fulluyoruz böyle. Fulluyoruz da bütün kostümler geliyor herhalde.
Let's do this.
Fullendi mi? Tamam, bu fullledi. Şimdi de bütün kostümlerimizi alalım.
Bütün rozetle spreyleri de alalım. Ve bu iş bitsin.
Let's go.
Savaşçılar. Bir şey söyleyeceğim. Bunda bir dünya birincisi var mı? Liderlik tabloları. Şaka mısın abi?
Try my latest
Ya oğlum bu ne ya? Ben mesela bir gün boyunca beni salsalar ben de böyle bir kupa kasarım. Ne var ki bunda? Mesela hangi karakterle oynasak? Kenji, ay Kenji demiş.
The frog in the well knows nothing of the ocean. Only my heart is stronger than my brain. Breathe fury and duty.
Ben burada kimsenin arkadaşım yok ya. Ha? Tövbe estağfurullah, ne oluyor? Ya biliyoruz ya. Şimdi bakalım ne yapıyoruz biliyor musunuz? Aşamalı mı kassam ya? Aşağı arkada adım bak, abone ol, abone ol, abone. Abone olmanızı istiyorum. Ne yapayım biliyor musun? Ben birazcık kupamızı kasalım. Çok ağlayayım. Birazcık kupa kasalım. Şarjım kaç? 16.
I fear nothing.
Başlarım çeç. Piu, piu. Bundan sonra bir kit oynayayım. Kit. Sonra da bir Colt oynarız. Edgar falan falan falan. Gel lan buraya. Bu aksesuarı kendisini resmen şeye neydi o ya? Mortis yapıyor. Oğlum eski daha eksi yedim. Ben yok ki eksi. He eksi diyorum ya.
Only my heart is stronger than my brain.
Söyleyemiyorum sinir. Abone olun ve like atın. 100 abone olmaya çalışıyorum ve bu kostüm çok adam oldu. 80 bir şey aldım. O bu duvarların arkasından da vuruyor. Şok. Destansı çok çabuk bir çıkan karakter olur. Bir koyuyor, bir koyuyor, bir koyuyor, bir koyuyor. Baba duvarın arkasına gelsin bir koyacağım ölecek.
Bu nasıl olmuşum çok iyi. Edgar gel lan buraya. Tamam. Tamam. Abone ol hadi, abone olun ya. Ben gidiyorum. Bu sudan da mı geçebiliyor? Lütfen lütfen. Yes! Piu. Edgar gel bakayım. <laughs> Kesin bakayım ben seni bir kesem. Tamam. Ben işimi tamamladım, ben gidiyorum. Bir kupa ver bari. Ya 5 nedir ya, ben gidiyorum, oynamıyorum ya. Ya hiç alışkın olduğum bir karakter değil. Gel bakalım git.
Perfect. Cat's out of the bag. Did I smell
Bunun içinden geçme zamanı gelmiş. Bunun içinden geçeceğim. Bu videoya 20 like gelirse bu videonun ikincisi geliyor.
Did I smell tuna?
Ama bayağı kupa kasmalı. Bayağı. O dünya sıralamasına girmeli falan. O yüzden bence like atın ve abone olun.
I'm running out of lives.
Ha.
Wow, I'm a cat. Try to get over it.
Allah mevzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Has it really come to this?
Kiti çok seven bir kişiyim.
Gotta go lick myself.
Beni bırak. Ha, gelme dedim ya ben sana. Ya nasıl oğlum? Bekle, ben bunu yapmak zorundayım işte.
Sorry, got caught up in the
İlla bunu yapmak zorundayım. Lan ne alaka oğlum?
Whatever.
That was so epic.
Hadi bakayım. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Ama çok zor. Oğlum herkes niye şehit alıyor ya?
Guess I have to be heroic.
En iyisi benim.
Leave me alone.
Toy.
Divine intervention, anyone?
Şok. Oğlum çok güzel atlarken çok güzel. Rakip yapayım lan sen. Hayır oğlum. Hayır. Gelme lan bak ben gelme. Üstüne atlarım var ya. Selamun aleyküm.
Give me a jelly.
Oh. Ya çok vuruyor oğlum. Fena karakter ha. Git çalış. Oğlum yeter. Gel gel. Lan yeter. Dördüncü nasıl oldum ben?
Why am I always involved?
Ya niye bu kadar zor ya maçlar?
Creatures of the night! Welcome to your eternal. Mortis, harbinger of death.
Ingaradu. Mortis Ringera. İmparator YTP. Oo! O benden girerse bu.
Depths with you. I am ready for
Sessiz ol. Tamam. O kostüm bende ki.
Mortis, harbinger of despair.
Right.
Mortis, bringer of demonic doom.
Uy bu çok güzel. Bununla devam. Oğlum bak. O bir tane maç kazansa ne kadar geliyor biliyor musun?
Hear the darkness.
180, 150.
Depths with you.
Ya çok basit kasılabiliyor da. Birazdan ağzını kıracağım onun.
Öyle mi kardeşim? Allah rahmet eylesin. Sen benimle arkadaş olmazsın. Böyle. Ha? Ben oraya dalacağım. Gelme lan. Bir koyacağım öleceğim. Sen bana iddia mı okuyorsun lan?
Witness my demonic power.
Gel gel. Gel gel. Hayır.
I am ready for the abyss.
Oh. 30 tamam, 30 verdi. İyi iyi iyi.
I am an evil creature of the night.
Ring aradu. Ya çift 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 oynayalım. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Çift oynuyoruz. Uy, kimse Mortis almamış.
I am darkness incarnate, handsome harbinger of doom.
3.
My excellence is undeniable.
Dynamite.
I am ready for the abyss.
Oha! O çevrilmeyle adamı öldürdüm. Allah bismillahirrahmanirrahim. Oynamasam ya.
I am darkness incarnate.
Bekleyin bekleyin hemen. Çok güzel bir şey yapacağım. Bu maçı kazanacağım. Bu videoya 20 like gelecek. Ha, kazanacağım dediğimde böyle hayvan karakterler verir. <clears throat> Nunu tabi. Bunu alsana.
Flesh and bone.
Uzaklaş benden. Uzaklaş. Oğlum çok kötü. Bu ne oğlum? Helal lan Yusuf'u. Durma lan gerizekalı. Tövbe yarabbim ya. Bak karışmayın diyorum. Bu nasıl oraya gitti? Yedi güç.
But not forgotten.
Bu videoyu kapatacağım.
Tövbe yarabbim, adam bizi kesecek.
Mortis, bringer of demonic doom.
Görüşürüz hocam.
Flesh and bone. I'm mortified. Mortis, rise again.
Kaç aldık? 120, 125.
Mortis the Malevolent.
Ve benim.
Mischievous.
Arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Ve like atın.